Hepinize birden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Etmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bir kutu açtım ve içinden bu çıktı. Bu ne abi? Spider-Man bozukası geldi. Artık istediğim yere kolay... Abi gidiyor mu oraya? Gitmiyor. Gördüğünüz üzere şey aldım. Ama yüz doksan dokuz liraydı. Bir tane şey bozukası çıktı. Götür beni. Whee! Neyse. Yeter abi. Bugün Adopt Me'de Allah. At, orada ne var? Dur. Dur abi. Dur, orada ne var? Ona bir bakacağım. Allah. Şuraya. Çık çık çık. Heh, tamam. Boşmuş. Boşuna geldik. Neyse. Buraya gidebiliyor muyuz? Aa, gidiyorum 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 gidiyorum. Yok, gidemiyorum. Bu beni sürüklüyor. Yes! Abi. Tutun tutun. Tutun. Abi ben bu arada adımı değiştirsem ne olacak? Ay yapma şunu. Allah, yere yere girdim. Dur. Yere girdim. La yere girdim. Reset ya. Şuradan çıkalım. Bugün para harcadım. Nedense neden harcadım onu bilmiyorum. Bu ne abi? Ay çok güzel. Bir zıp zıp. Abi şu bina. Bu kimin? Prenses Gizem. Dur birazcık dolaşacağım bununla. Piçu. Piçu. Abi bunu açıp duruyorum ya. Bugün arkadaşlar yeni bir tane motosiklet alacağım. Şaka şaka almayacağım. Birazcık para biriktirince alacağım. Çünkü ev almayı düşünüyorum. Bir modern ev. Oraya gitmiş şuraya.
Yuhu. Dur abi bir şey merak ettim. Abi bırak. Heh, tamam. Şuraya at. Wii. İyi. Tamam abi, param normalleşti gibi. Ama yine de birazcık daha bekleyebilirim motosiklet. Abi bir şey merak ettim. Dur. Dur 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 dur. Petimden. Gel Spike. Ben acaba şurada bir yere uçsam Spike de benimle gelir mi? Yok, gelmiyor abi. Neyse ağaca çıktım. Yuhu, bana bakın millet, ağaçtayım. Boom. Wee. Abi çok güzel ya. Lan. Düştüm. Allah. Yanlışlıkla da. Nereye girdim ben gene? Spike kurtar beni oğlum. Lan nereye girdim? Yere girmişim. Kapat şunu. Bacak, bacağım girdi. Bu ne ya? İçeri girmişim. Abi gene resetle. Abi bu ne? Birazcık evi mi süslesek ya? Bir bakalım. Neyse ya da çıkalım. Ben birazcık bu bozukayla eğleneceğim. Boom. Ya abi nereye attım? Umarım kötü bir yer atmamışımdır. Abi oyun dışına çıkıyorum şu anda. Ağaca çıktım abi. Havada yürüyorum. Bu ne abi? Ama herkes beni hacker sanacak lan. Neyse şuraya da at bir tane. Whee.
Gel. Dur abi, kızın önünden geçeceğim, dur. Uy. Abi bu niye? Çok eğlenceli şey bu. Artık artık yürümeme gerek kalmadı. Arabaya da gerek kalmadı. Kendim gidebileceğim. Bakın hani bunun gibi. Bu ne oğlum? Halay mı çekiyorum? Bu ne bak? Bu ne? Bu ne? Aa, çıktım. Aa, çıkıyorum hala. Oo! Ay keşke bir de yere çarpmasaydım. Spider-Man gibi şey olacaktı ya. Oo! İçeri girdim. Aa dur dur. Adamların binasına girelim mi? Adamların binasına çıkacağım, dur. İçeri girebiliyor muyum? Tamam o zaman. Biz, ben de şuradan girelim. Yok, bu da kilitli. O zaman ikinci kattan girelim. Ve burayı da kilitlemiş. O zaman üçüncü kattan girelim. Ha, bu ne? Ay gene üçüncü kata geldim yanlışlıkla. Al işte. Uy. Dur abi, onu geçeceğim. Uy. Piçu. Piçu. Uuu. Çık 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 çık. Abi iki kutuyu açmışım he. Neyse yeter. Birazcık daha köpeğe bakalım. Dur köpeği çağıralım. Gel pet. Dur ya, bir tane daha mı yumurta açsak ya? Yeni, yeni bir tane pet edineceğim de. Bir bakalım. Bebekler, petler. Heh. Hmm. Oli. Kedi, kedi, kediler, kediler, kediler. Sen kedileri seviyor musun? Yumurta alarak kediye sahip olabilirsin belki. Diyor vesaire. Bu ne? altı yüz lira. Hiç değmez ya. Kraket yumurtası. Kraket. Neyse boş ver ya. Res edelim. Neyse uykumuz uykumuz mu geldi? Uykusu gelmiş Petin. Uyu, ben de burada uyuyacağım. Ah.
Ay. Gel. Çıkalım. Şimdi şu adamın ağaç yerine bakacağım. Kullan şu bozukayı. Uy. Girelim içeri. Vallahi bırtlak. Abi şimdi evin sahibi beni görecek ya. Neyse kimse yok. Eve gelmeden önce ben de çıkayım en iyisi. Abi şu bozuka çok güzel lan. Bozuka gücü. Uy. Bana kimse bakmıyor. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun da adına bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıya video beğenin. Ve kanalıma abone olmak istiyorsanız aşağıya bildirim açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.